bir Haziran'dan itibaren yeni normal hayata geçtik. Okul öncesi eğitim kurumları da iki buçuk aydan beri kapalıydı ve yeniden açıldı. Fakat veliler tedirgin. Bazı veliler çocuklarını kreşe göndermek isterken bazıları göndermek istemiyor. Biz de bu konuyla ilgili Renk Renk Kreş'e geldik. E, Renk Renk Kreş kurucusu Sinem Yılmaz'ın yanındayız. Evet Sinem Hanım, ne gibi tedbirler alındı? Velilere ne gibi bilgiler vereceksiniz?
Evet, kreş ve anaokulları açıldı. E, açılış tarihi on beş Haziran'ı işaret ediyordu ancak bu tarih bir Haziran'a çekildi. E, bir Haziran'a çekilmesiyle tabii bir hareketlilik başladı. Çünkü alınması gereken bir dizi tedbir bizi bekliyordu. E, bu tedbirler de oldukça sıkı. E, bağlı bulunduğumuz Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'nın yayınladığı genelgeye göre kuruluşta alınacak fiziki önlemler, çocuklar için alınması gereken önlemler ve personel için alınması gereken önlemler, bunun yanında aile bireylerinin alması gereken önlemler vardı. Kuruluşta e, fiziki olarak alınacak önlemlerde e, ilk öne çıkan tabii ki güvenlik ve hijyen. E, kuruluşta alınması gereken fiziki önlemlerde tabii ki ilk öne çıkan e, hijyen ve güvenlik. E, temizlik şirketleri tarafından kuruluşların e, dezenfekte edilmesi gerekiyor. E, tabii bu dezenfekte işleminin de sertifikayla belgelendirilmesi gerekiyor. E, bir diğer e, fiziki özelliklerde alınması gereken önlemlerde öne çıkansa grup sayılarının on kişide sınırlı kalması. Tabii bu on kişide sınırlı kalmasıyla beraber yemekhanede ve uyku odasında da e, buradaki sınırlandırılmaya görebiliriz. Şöyle ki yemek yiyen çocuklar arasındaki mesafe e, bir buçuk metre olmalı. E, burada e, en önemli özelliklerden bir tanesinin hijyen ve sosyal mesafe olduğunu söyleyebiliriz. Karşımıza bu sosyal mesafe kavramı e, çok sık çıkacak. E, ve e, bunun dışında rutin temizlik faaliyetlerinin dışında e, çocuklarımızın ulaşamayacağı yerlere e, dezenfektan istasyonlarının kurulması da yine karşımıza çıkan e, önlemlerden bir tanesi. Bir de e, personelimizin alması gerektiği önlemlere değinecek olursak e, tabii ki maske takma kuralımız var. E, maskelerin sık sık değiştirilmesi çok önemli. E, kıyafetlerin buraya geldiğimiz zaman e, kıyafetlerin değiştirilmesi, burada giyebileceğimiz ayrı bir kıyafetin olması konusu da e, öne çıkan ve dikkat çeken maddelerden bir tanesi. Ellerin sık sık yıkanması ve dezenfekte edilmesi yine çok önemli diyebilirim. E, işin bir de çocuklar için alınması gereken önlemler kısmı var. E, burada çocuklara sosyal mesafeyi anlatmamız gerekiyor ama onlara da sosyal mesafeyi anlatmak gerçekten bir hayli zor. Çünkü e, dokunulmayı isteyen, sevilmeyi, e, dokunarak sevmeyi e, ister çocuklarımız. Bu bizi biraz zorluyor diyebilirim. Onun dışında yine çocuklarımız için e, ateşlerini dört saatte bir ölçmemiz ve kayıt altına almamız gerekiyor. Bu önemli. Yine personelimizin girişte e, ateşini ölçüp kayıt altına almamız gerekiyor. Çocuklara yine çok önemli kısımlardan bir tanesi yirmi saniye boyunca el yıkamanın teşvik edilmesi konusunun aktarılması e, var. E, bunun dışında yine ailelerin alması gereken önlemlere bakacak olursak hasta çocuklarımızı okula göndermeyelim. Biz de onların ateşlerini sık sık evden çıkmadan kontrol edelim. Eğer bir hastalıkla karşılaşırsak en yakın sağlık kuruluşuna başvurabiliriz diyebiliriz.
Evet, evde çok
Çok mu sıkılıyorsun? Okulunu özledin mi?
hem de çok özledim.
Arkadaşlarını?
Evet, onları da çok özledim.
Nasıl etkinlikler yapıyorsunuz burada?
Hmm. Böyle eli yapıştırdık. Ondan sonra öğretmenim bize böyle çeşme çizdi. Onu boyadık. Şimdi bu grafon şeylerine de elinin üstüne yapıştıracağız. Merhaba.
Senin ismini alabilir miyiz?
Olur. Ömer Asaf.
Ömer Asaf. Peki okulunu özledin mi Ömer Asaf? Arkadaşlarını özledin mi?
Evet, çok hem de çok.
Peki sen ne gibi etkinlikleri en çok özledin?
Hepsine.
Hepsini özledin. Peki kameraya bay bay yapar mısın?
Bay bay.